Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün üç Eylül Perşembe. Çocuk refahında Almanya orta sıralarda. Endişe, fazla kilo ve yetersiz eğitim. Dünyanın en zengin ülkelerinde bile birçok çocuk büyük sorunlarla boğuşarak büyüyor. UNICEF araştırmasına göre Almanya'da her dört çocuktan birisi hayatından memnun değil. Ve uluslararası karşılaştırmada bu o kadar iyi değil. Pek çok Alman çocuğun ebeveynlerinin diğer ülkelere göre daha endişeli ve korkulu olmasında kesinlikle rol oynuyor. Araştırmada çocukların bedensel ve ruhsal sağlıkları, eğitim durumları ve toplumsal koşullara ilişkin ülkelerden alınan resmi veriler değerlendirildi. Genel olarak çocukların bedensel ve ruhsal sağlıkları ile yetenekleri açısından yapılan değerlendirmede çocukların en iyi durumda bulunduğu ülkelerin Hollanda, Danimarka ve Norveç olduğu saptandı. Türkiye, değerlendirmede kullanılan bazı göstergelere dair veri bulunmaması nedeniyle bu listeye dahil edilmedi. on beş yaşındaki çocukların hayatından memnuniyeti açısından yapılan değerlendirmede ise Türkiye son sırada yer aldı. Araştırmada Türkiye'de bu yaştaki çocukların sadece yüzde elli üçünün hayatlarından memnun olduğu belirlendi. Hollanda'da on beş yaşındaki gençlerin yüzde doksanı hayatından memnun. Araştırmada beş ila on dokuz yaş arasındaki çocuk ve gençler arasındaki aşırı kilo sorunu da değerlendirildi. Genel olarak çocuk ve gençler arasında aşırı kilo sorununun arttığı ve kırk bir ülkede her üç çocuktan birinde aşırı kilo veya obezite sorunu bulunduğu belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde aşırı kilolu çocukların oranı yüzde kırk iki olarak belirlenirken, bu sorunun dünyada en az görüldüğü ülke yüzde on dört ile Japonya oldu. on beş ile on dokuz yaş arasındaki kız ve erkekler arasında intihar oranının en yüksek olduğu ülke yüzde on sekiz nokta iki ile Litvanya oldu. Bunu yüzde on dört virgül dokuzla Yeni Zelanda ve yüzde on üç virgül dokuzla Estonya izledi.
Araştırmaya göre Avrupa Birliği ve O E C D ülkelerinde on beş yaşındaki çocukların yaklaşık yüzde kırkı temel okuma ve hesap yapma becerilerine sahip bulunmuyor. Araştırmayı yürüten UNICEF direktörü Olson, esasen yeterli kaynaklara sahip dünyanın birçok zengin ülkesi çocuklara iyi bir çocukluk imkanı sunmakta başarısız kalıyor, dedi. Deutsche Welle'nin haberine göre küresel koronavirüs salgını nedeniyle okulların kapatılması ve sosyal kısıtlamalar gibi önlemler yüzünden çocuk ve gençler üzerindeki yükün arttığına işaret eden Olson, Covid on dokuz salgını sırasında çocuklara ve ailelere verilen desteğin kaygı verici düzeyde yetersiz olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'na bağlı Innocenti Araştırma Merkezi tarafından aralarında Türkiye'nin de bulunduğu kırk bir ülkede yapılan araştırma, sanayi ülkelerinde de çocukların aşırı kilo, yetersiz eğitim ve ruhsal sorunlarla sıklıkla karşılaştığını ortaya koydu. Riskli bölgeler listesini güncelleyen Robert Koch Enstitüsü, İspanya'nın Kanarya Adaları'nı koronavirüs riskli bölgeler listesine dahil etti. Listeye koronavirüs on dokuz vakalarının arttığı Kanarya Adaları'nın yanı sıra Hırvatistan'ın Zadar bölgesi de dahil edildi. Böylece Almanların turizm konusunda en fazla tercih ettikleri ülkeler arasında yer alan İspanya'nın tüm bölgeleri riskli ilan edilmiş oldu. Belçika'nın Anvers kenti, Romanya'nın Nîmes ve Gorj bölgeleri ise listeden çıkarıldı. Listede Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Mısır, İsrail ve Türkiye dahil yüz otuz ülke riskli bölge kategorisinde bulunuyor. Riskli bölgelerden Almanya'ya dönenlerin negatif Covid on dokuz testi sunamadıkları takdirde on dört gün karantinaya girmeleri gerekiyor. Almanya'daki sağlık yetkilileri R K İ'ye bir gün içinde bin üç yüz on bir yeni koronavirüs vakası bildirdi. Robert Koch Enstitüsü'ne göre salgının başlangıcından bu yana iki yüz kırk altı bin yüz altmış altı kişiye virüs bulaştı. sekiz kişinin daha ölmesiyle Almanya'da Covid on dokuz nedeniyle ölenlerin sayısı dokuz bin üç yüz yirmi bire yükseldi. R K İ iyileşenlerin sayısının iki yüz yirmi bin beş yüz olduğunu tahmin ediyor.
Eğitmenler, çöpçüler, otobüs şoförleri, hemşireler korona döneminde çok ağır koşullar altında çalıştılar. Özellikle hastanelerde çalışan bakım personeli bu durumdan en fazla etkilenen meslek grubu oldu. Halkın alkışlarından sonra şimdi toplu iş sözleşmelerinde daha fazla ücret alabilmek için savaşıyorlar. Sendikalar iki buçuk milyon kamu çalışanının ücretlerine düşük gelirlilerin maaşlarına ayda en az yüz elli euro katacak şekilde yüzde dört nokta sekiz zam istiyor. Korona zamanındaki alkıştan daha fazlasını istiyorlar. Ücretlere de daha fazla zam istiyorlar. Kriz zamanlarında övmek, övülmek yetmiyor diyor bir kamu çalışanı. Gerekçesini de şöyle açıklıyor. Hayat pahalanıyor. İstekleri olan üç çocuğum var. Yaptığımız iş de bedensel olarak yapılabilecek kolay bir iş değil. Ancak belediyeler çekimser. Gerekçe kasalar boş. Sendikalar pazarlık masasından hayal kırıklığıyla kalktı. İkinci turunda kolay geçmeyeceği görülüyor. Hessen Eyalet Hükümeti'nin N S U iki nokta sıfırın aydınlığa çıkarılması için gerekeni yapmadığı görülüyor. Gereken yapılsaydı polis memuru on beş yaşındaki Muhammed'in boynuna diziyle basamazdı. Düsseldorf'ta polisin on beş yaşındaki Muhammed'i boynuna dizini bastırarak etkisiz hale getirmeye çalıştığı olayla ilgili başlatılan soruşturma tamamlandı. Hürriyet gazetesinin haberine göre Emniyet Teşkilatı polis memurunun görevini yerine getirirken abartılı şiddet kullanmakla suçlarken, Fas kökenli on beş yaşındaki Muhammed'i ise görevi başındaki polislere hakaret ve görevini yapmayı engellemekle suçladı. Emniyetteki soruşturmanın ardından savcılık olayı aydınlatmak için soruşturma başlattı. Düsseldorf'ta bir olaya müdahale eden polisle on beş yaşındaki Muhammed arasında tartışma çıkmıştı. Polisler Muhammed'i yere yatırmış, aralarından biri de tıpkı Amerikan polisinin George Floyd'un boğazına dizini bastırarak ölümüne yol açması gibi gencin boynuna dakikalarca diziyle bastırmıştı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.